Ben Ahmoudou Mohamed, İzmir Katip Çelebi'de Medya ve İletişim Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. dört yıldır İzmir'deyim, Nijerliyim, yani Batı Afrika'da. Bu iki günde katıldığımız etkinlik, bu atölye benim için çok katkısı oldu. Gazeteci öğrenci olarak daha önce daha şöyle çevre konuları ilgim, ilgim vardı. İklim krizi, biyoçilik özellikle. Orada daha odaklandım. Ama tabii ki bu tarım gazeteciliği ilk defa den, deneyimlendim. İlgimi çekti açıkçası yani. Çok ilgimi çektiği için belki de kariyerim için bir önem, önem taşıyor yani, öyle düşünüyorum. Belki de tarım gazeteciliğine yönlendireceğim kendimi yani.